Herkese merhaba arkadaşlar. Hafta sonunda ABD'nin kredi notunu Moody's'in düşmesi haberinin gelmesiyle birlikte ve gece yarısı itibariyle ABD piyasasında satış baskılarının ağırlıkta olduğunu gördük. Kripto para piyasasında aynı şekilde satış baskılarının ağırlıkta olduğunu gördük. Elbette bu haber her ne kadar negatif bir haber olsa da daha önce ABD'de kredi notunun düşürülmesi durumları yaşanmıştı. S&P ve Fitch de daha önce ABD'nin kredi notunu düşürdü ve ilk kredi notu düşürüldüğünde piyasalar ciddi şekilde sarsılmıştı ama bu üçüncü oldu artık ve 3 büyük kredi derecelendirme kuruluşunda da en yüksek notunu ABD kaybetmiş oldu. Piyasalar elbette buna binaen gece yarısı itibariyle bir satış baskısı yedi ve şu anda yaşanan kısa süreli bu türbülansı da piyasalar, yatırımcılar çok olağan karşılaması lazım diye düşünüyorum. Bunun dışında yatırımcı güveninin 3 yılın en dibine indiği konusunda veriler de var. Tabii hep kötü verilerden konuşacak değiliz. Sadece kötü veriler yok, iyi veriler de var. İyi verilerden bir tanesi de Trump'ın Körfez turunu tamamlaması ve bu Körfez turu sonucunda 3 trilyon dolarlık bir yatırımı ABD'ye getirecek olması. Yani Trump ABD'ye para akıtmak için elinden gelen her şeyi yapıyor, yapmaya da devam ediyor. Ama yine işin özetinde bugün haftalık açılışta piyasalar nasıl dediğimizde ABD borsası satıcılı, altın yükseliş yolunda, kripto para piyasası da satıcılı bir gidiş içerisinde. İç piyasamız özelinde ise 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı nedeniyle piyasalarımız kapalı. Milli mücadelenin başladığı bu bayramımız kutlu olsun dostlar. Bunun dışında iç piyasamızda zaten bugün piyasa açık olsaydı ABD etkisiyle ekstra bir satış baskısı da görülmesi çok muhtemeldi. Hatta satıcılı bir gün geçirmesi çok muhtemeldi. Yatırımcıları adına, Borsa İstanbul yatırımcıları adına piyasaların kapalı olması onların hayrına oldu diyebiliriz. Genel piyasa örgüsünde ise öncelikle altın tarafında bir süredir düşen akışları izledik. Ons altında 3100'lü seviyelere kadar inişi, gram altın tarafında da 3850-3900 TL seviyelerine inişin tamamlanması ve bu harekatın tamamlanması yönünde beklentilerim vardı ki bu hareketler tamamlandı. Bunun değerlendirmek isteyene bir fırsat olduğunu, riskten kaçınan yatırımcılar için bir fırsat olduğunu anlatmıştım. Her iki tarafta da hem ons altında hem gram altında bu adım, bu alan yatırımcılara bir fırsat verdi. Keza ons altın 3200 dolar seviyesinin üzerine çıktı. Gram altında 4000 TL seviyesinin üzerine tırmandı. Yine son videoda Bitcoin tarafında da 101.400 bölgesinin destek olduğunu, bu seviyeyi koruması yönünde beklentilerim olduğunu anlatmıştım. O seviyeyi korudu Bitcoin. Oradan yükseliş gösterdi. Güzel de bir yükseliş alanı buldu. Tekrar yükseldiği yerden aşağıya indiği bir akış izledik. ABD tarafından gelen haberle birlikte o da satıcılı bugün. Altcoin tarafı ise ekstra satıcılı. Hani bu süreç içerisinde en azından Bitcoin'le emsal hareket etmesini beklerdim altcoin'lerin. Altcoin'ler daha fazla satıcılı, ekstra bir satış baskısı var orada. Öncelikle ons altının güncel görünümüne baktığımızda son konuştuğumuz 3133 seviyesi değerlendirilebilir dediğimiz seviyeye iğne attıktan sonra bir toparlanma hareketi gösterdiğini görüyoruz. Sonra tekrar aynı fırsat bölgesine ons altın tekrar indi. Yine üst alana tırmandı. Bu alan içerisinde destek bölgeye geldikten sonra zikzak hareketleri göstermeye devam edebileceğini kısa vadede zaten anlattım. Çok olağan bir akış bu. Ama önemli olan potansiyel dip bölgelerden fırsat değerlendirmeleri yapabilmek. Zira bir ay önce daha yukarılardan almaktansa bir ay sonra daha aşağıdan almak çok kıymetli yatırımcısı adına. Bu gram altın tarafı için de geçerli. Halihazırda önümüzdeki süreçte ons altının bu 3100'lü seviyeleri korumaya devam etmesini bekliyorum. Yatırımcılar güzel bir maliyet alanı ons bacağında kendini edindi ve önümüzdeki süreç adına daha fazla düşüşü altın tarafında beklemeyeceğim. TL tarafında da ısrarla beklediğimiz o alana net bir şekilde geldi. 3900'ün altına kadar indi. 3880 seviyeleri test edildi gram altında. 3900 seviyesi zaten kabaca bir alım noktasıydı. Aynı ons altında gösterdiğim gibi, yani bir ay önce bu seviyelerden alım yapmaktansa bir ay sonra daha aşağılardan alım yapmak çok kıymetli ki bu bir ay içerisinde parasını bir şekilde değerlendiren daha fazla bir parayla altın yatırımı yapma imkanı da bulabiliyor. Elbette vadeli mevduat, para piyasası fonları gibi alternatifler içerisinde bekleyenler için söylüyorum. Ve işin özünde gram altın ekstra bir düşüş göstererek bu 3900 seviyelerini test ederek hem bana hem değerlendirmek isteyen yatırımcılara bir fırsat verdi. Önümüzdeki süreç adına altında artık yükselen ivme yavaş yavaş başlayacak. Bir süredir çok olağan, düşen ve yatay giden bir trend izledik ki bu trend içerisinde size şöyle bir ifadede bulundum. ABD'nin yaptığı hamleler, Çin ile uzlaşıya varması, Rusya-Ukrayna'nın barışması vesaire benim için fark etmez. Ben kendi trendimi takip etmeye devam edeceğim. Bu hareketler tamamlandığında ben yükseliş beklemeye devam edeceğim derken benim trendim tamamlandı. Dip seviyeler benim için test edildi. Artık bu alan içerisinde yavaş yavaş yükselen ivmeyi altın tarafında bekleyeceğim. Ki bu durum içerisinde bakın gümüş tarafında da ilave bir yorumum vardı. Gümüşte de değerlendirilebilir alan 39,5-38,5 bölgesiydi. Halihazırda altından daha az düşeceğini ama yine de bu alan içerisine girmesiyle bir fırsat olarak kullanılabileceğini konuştuk gümüşün. Altından çok daha az düştü gümüş ve bu fırsat alanına girdi. Yatırımcıya gümüş de bu fırsatı verdi. Önümüzdeki süreç adına 42-27 seviyesinin aşılmasıyla altından daha hızlı gidebileceği bir akışta gösterebilir. Ama hangisi daha hızlı giderden ziyade hangisi daha ucuzdu dediğimizde bu süreç içerisinde altın kısa vade içerisinde yaşanan son hareketlerden bahsediyorum. Altın gümüşten daha ucuz bir konuma ulaştı. En azından benim takip ettiğim metriklerde, indikatörlerde görünen bu. Bakınız gümüşün ons bacağında da burada 31.84 dolar seviyesi uzun süredir test edilip korunan bir seviyeydi. Bu seviyeyi korumaya devam ettiğini görüyoruz. Her destek seviyesine temas edişi yatırımcısına bir fırsat veriyor. Bu ürünleri aslında ons bacaklarında değerlendiren yatırımcılar yurt dışı piyasalarında, borsalarda fon olarak da değerlendiriyor. Altının da bir fonu var, gümüşün de bir fonu var. Altının mesela dünyada en çok yatırım yapılan, değerlendirilen GLD adlı bir fonu var. Aracı kurumlarda bu fonlarla değerlendirme yapanlar da var. Mesela sadece ons altının destek seviyesini inişiyle birlikte GLD kodlu altın ETF'ini yurt dışı piyasalarında da değerlendirip yatırım yapıyorum ben. Referans olarak ons altının destek seviyesine inişini takip ediyorum. Velhasıl işin özetinde altın tarafında, gümüş tarafında güzel dip alanlar test edildi. Yatırımcıya bir fırsat verdi. Yükselen ivmeler önümüzdeki süreçte yeniden devam edecektir diye düşünüyorum bu tarafta. Borsa İstanbul tarafında her ne kadar yeni değerlendirmem olmasa da sıkça güncel durumu, güncel destek direnç seviyelerini soran yatırımcılar da var. Ve bu süreç içerisinde 9767 bölgesini direnç olarak henüz bu seviyeler test edilmemişken konuşmuştuk. Burayı defalarca test etti. Yani 3 gün boyunca bu direnç seviyesini test etmeye devam etti. 12, 13, 14, 15 Mayıs periyodunda direnç seviyesi test edildi. Burayı aşamadı Borsa İstanbul. Burayı aşmasıyla kısa vadeli bir yükselen hareket bulması yine muhtemel. Ama ben yatırımcısı olsaydım, elimde tutsaydım, içinde bulunduğu mevcut akış içerisinde bu bölgelerde pozisyon ağırlıklarımı yavaş yavaş azaltmayı tercih ederdim Borsa İstanbul'da. Her ne kadar ucuz olsa da Borsa İstanbul'un önündeki sis perdesinin kalktığını düşünmediğim için, vadeli mevduat getirilerinin %50'leri aştığını gözümüzle gördüğümüz için, altın tarafında potansiyel bir fırsat dönemi içerisinde olduğumuz için borsa tarafında yeni değerlendirme yapmayı kendi adıma uygun görmem. Benim için birçok metrik var. Borsa İstanbul'da kısa vadeli pozitiflik yakalansa dahi güzel bir fırsat alanı görmedikçe Borsa İstanbul'da değerlendirme yapmayı tercih etmeyeceğim. Bakın Borsa İstanbul yükselse dahi benim buradaki bakışımı değiştirmez. Ben altından ya da vadeli mevduattan çok daha fazla getiriyi verebileceğine inandığım güvenli alanlarda yatırım yapmayı tercih ediyorum. Senede 1-2 kere Borsa İstanbul'da yatırım yaparım. O da kısa vadeli döngülerle, orta vadeli döngülerle yatırım yaparım. Birkaç ay içeride kalır çıkarım. Ve bu döngüler içerisinde içinde bulunduğumuz 2 yıllık, 3 yıllık, 4 yıllık periyotta Borsa İstanbul'da totalde benim zararım yok. Her şekilde kar etmeyi Borsa İstanbul'da şu vaziyet içerisinde dahi başardık. Hem ben hem de sıkı takip eden yatırımcıların tamamı. ABD borsa tarafındaki güncel görünümü soranlar için de zirve alana çok yakın bir alan içerisinde olan bir S&P var. Zirve bölge bu 6000'li seviyelerde. Halihazırda 5800 seviyelerinde. Bugün dediğim gibi vadeli piyasa ABD tarafında satıcılı, piyasa açılışında kısmen satıcılı olacak. O da ABD'nin not görünümü vesilesiyle yaşanmış bir durum. Çok da olağan karşılamak lazım. Daha önce de konuştuğumuz gibi yani bakın burada Nisan ayının 7'si itibariyle kabaca 1,5 aylık periyotta %22 yükselmiş bir endeksten bahsediyoruz ABD tarafında. Hisseler de ortalama %20, %30, %40 civarlarında yükselişler yaşadı. Bu zikzak hareketleri çok olağan karşılamak lazım. Piyasa açılışında da S&P'nin kabul göreceği destek bölgesi bu alan olacaktır diye düşünüyorum. ABD borsa tarafında yaşanacak bu kısa vadeli zikzaklar genel trendi bozmaz. Genel trendde yükselen ivme bu alan içerisinde devam ediyor.
İndikatörlerde bir bozulma olursa muhakkak ki buradaki genel görüşlerimizi de güncelleriz. Ucuzluk seviyeleri bizim için ABD tarafında güzel yatırım imkanları zaten verdirdi. Ve bu alandaki değerlendirme yapanlar, hisse tarafında değerlendirme yapanlar, katıl bölümünde konuştuğumuz ürünleri, hisseleri değerlendirenler iyi karlılıklara bu alanda ulaştılar. Bir sonraki katıl sohbetimiz de çarşamba akşamı saat 6'da olacak. Onu da buradan duyurmak isterim. Genel olarak konuyu toparlayacak olursak bugün 4000 TL seviyesini aşmış durumda olan altın alınır mı dediğimizde benim için gram altın 4000 TL seviyesini aştığında da alınabilir bir seviyededir. Ama ben sadece en makul alanlardan size yatırım yapma alanlarını önünüze sermeye gayret ediyorum. 3850-3900 bölgesini ısrarla beklememin nedeni bu. Sadece 4000 TL ve daha üzerinde yatırım yapanlar önümüzdeki süreç adına örnek verecek olursak bizden değerlendirenlerden daha az para kazanacaklar ya da biz kaybedersek onlar daha fazla para kaybedecek. Böyle bir handikap söz konusu. Bu yüzden videoları sıkı takip etmek çok önemli. Mesela Borsa İstanbul'da da yaşanan en son düşüş itibariyle %5, %8 gibi yükselişler görüldü. Bazı yatırımcılar diyor ki dipten %8 yükseldi Borsa İstanbul. Neden Borsa İstanbul'u hala değerlendirmiyorsun? Bak biz bu dibi kaçırdık vesaire diyenler de oluyor. Ama ben 2 ay önce Borsa İstanbul'dan çıkış yaptım ve o süreç içerisinde benim çıkış yaptığım seviyeye dahi gelmemiş durumda olan bir borsa var. Hadi diyelim ki gittik en dipten Borsa İstanbul'da yeni yatırım yaptık, %8 kazandık dediğimizde aynı süreçte vadeli mevduat da aynı parayı kazandırdı. Yani en diplerden yatırım yapmak da önemli değil. Biraz güven ortamı sağlanması ve riske değer fırsatların olması konuları da çok önemli. Yatırımda en dibi bulmaya çalışmak ya da en tepeyi bulmaya çalışmak size her zaman zarar ettirir dostlar. Şimdi kripto para tarafındaki son görünümlere baktığımızda Bitcoin en son takip ettiğimiz alan içerisinde 101.450 seviyesini test etmişti. Son videoda konuştuğumuzda tam olarak bu 101.400 seviyesi test edilmemişti. Videodan sonra bu alan test edildi. Buradan yukarıya %5'in üzerinde bir marj verdi. Arkasından ABD tarafından gelen haberlerle birlikte Bitcoin de aşağıya doğru tekrar indi. Kabaca bu 101.400 seviyesini Bitcoin'in korumaya devam etmesini bekliyorum. Ve 101.450 seviyesinin altındaki destek seviyeleri de 99 ve 97.5 seviyeleri olacaktır. Zirve band alana yakın olan bir Bitcoin var ve bu alan içerisinde özellikle altcoin yatırımcıları daha fazla bir merak içerisinde. Çünkü Bitcoin her destek seviyesinde yatırımcıya iyi kazanç imkanları verdi. Son süreçler itibariyle en azından bizim takip ettiğimiz trendde Nisan ayı başı itibariyle bu değerlendirdiğimiz bölgeden Bitcoin hala %35 kadar yukarıda. Altcoin'lerde genel olarak iyi performans gösterse de Bitcoin'in küçük düşüşüyle altcoin'ler daha fazla düşen akışlarla karşı karşıya kalıyor. Tabi bunun Bitcoin dominans tarafını incelememiz lazım. Bitcoin dominansında son yaptığı akış içerisinde benim takip ettiğim indikatörde Kırmızı bulutun yandığını Twitter üzerinden paylaştım. Bu 63.72 seviyesi altında kalmaya devam ettiği sürece bu kırmızı bulutta bozulma olmayacak. Ama önümüzdeki süreç adına 2 gün daha bu seviyeyi korumaya devam ederse kırmızı bulut burada kaybolacak. Yani bu trendin devamlılığı için önümüzdeki 2-3 günlük zaman dilimi çok önemli. Bu hareketin devamı ile kırmızı bulut istikrarlı bir şekilde aşağıya doğru devam edecektir. İçinde bulunduğumuz günler burada çok önemli. Aslında haftalık periyotta bize daha net bir bakış açısı sunuyor. Bunu daha önce de şu şekilde paylaşmıştım. Haftalık periyotta kırmızı bulutun oluşmasıyla birlikte 2020-2021 döneminde altcoin'lerde ciddi bir boğa sezonu yaşandı. Burada o kırmızı bulut haftalık grafikte oluşmadı. İşte önümüzdeki birkaç günlük zaman dilimi bu yüzden önemli. Bitcoin dominansı bu haftayı en azından 63.72'nin altında kapatırsa, bu alanlar içerisinde kapatırsa haftalıkta da kırmızı bulut işareti gelmiş olacak Bitcoin dominansında ki bu da altcoin'lere para akışını ve daha fazla yükselişleri konuşacağımız bir alanı bize işaret edecek. Bize ilk işaret günlük grafikte yanan kırmızı buluttu ve buradaki sinyali netleştirecek olan şey de bu hafta bu hareketin devamı olacak. Altcoin'lerin genel görünümüne baktığımızda ise Demirbaş altcoin Ethereum'da mesela 2450 seviyesinin altına sarktığını görüyoruz burada. Yani benim için 2450 seviyesinde en azından tutunmuş olmasını beklerdim. Bitcoin'deki 101.400 seviyesi gibi o alanda tutunamadı. Daha aşağıya sarktı ama hala oraya yakın bir alanda. Volatilitenin yüksek olduğu, öngörmenin de çok zor olduğu bir alan aslında altcoin piyasası. Ama yükselişlerde daha büyük potansiyel vaat ettiği için herkes altcoin değerlendirmeyi tercih ediyor. Ethereum bu bulunduğu alanda alıcılardan destek bulduğu bir bölge içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Bitcoin'deki destek bölgenin korunması altcoin'ler adına da bu süreç içerisinde önemli. XRP daha önce kırdığı 2.26 seviyesine hemen hemen indiği bir akış izledi ki ilk kırdığı an itibariyle %15'in üzerinde bir getiri getirmişti XRP. Yine 2.26'yı test edebileceği potansiyel bölgede 2.28'ler görülmüş burada. Buradan yukarıya doğru tekrar akışın devam etmesi bana göre çok olağan bir seçenek. Solana'da da 162 dolar seviyesi burada destek işlevi içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Altcoin'lerde hızlı bir gevşeme hareketi görülse de genel olarak trendlerde bir bozulma yok ve ağırlıkla piyasalar ABD tarafını takip ediyor. ABD tarafından gelen bir akışla hafta sonunda birden iyi olan kripto para piyasası da kötü bir akış içerisine girdi. Ama bu kısa vadeli döngü bizi yanıltmamalı. Çünkü genel trendlerde, indikatörlerde negatife doğru gidiş benim nazarımda şu an görünmüyor. Aksine teyit alabileceğimiz bir hafta içerisindeyiz. Bitcoin dominansının bu hafta yapacağı hareket altcoin'lerin gidişi adına çok önemli ki bunlara günlük ve haftalık baktığımız ölçekte yaptığımız yorumlarda birkaç aylık periyodu en azından temsil edecek yaptığımız yorumlar. Çünkü ben Bitcoin dominansında günlük ve haftalık yorum yaptığımda ertesi gün yatırımcı yükselişlerin başlayacağı, Birden 2 gün içerisinde çok para kazanacağı bir trend olabileceğini zannediyor ama bu mümkün değil. Günlük ve haftalık bakılan grafiklerde birkaç aylık periyodu görmeye çalışırsınız. Eğer piyasanın yarın nasıl olacağını merak ediyorsanız daha küçük zaman dilimindeki grafikleri incelemek gerekir. 15 dakikalık, 30 dakikalık grafikleri incelemek gerekir. O yüzden yatırımcılar adına şunu söylemek lazım ki sinyaller geldikten sonra çok da aceleci olmamak lazım. Pozitif giden akışlarda net bir bozulma benim gözümde yok. Zikzak hareketler muhakkak ki yaşanacak. Volatilitesi de yüksek bir piyasa. Umarım güzel bir hafta, kazançlı bir hafta bizimle olur dostlar. Bunların dışında ilave edebilecek başka da bir şey yok. Fiyatlar ne olursa olsun sizin keyfiniz yerinde olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.